Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere TON ağı kullanarak nasıl dolandırıcılık yapıyorlar bunu anlatacağım. Benim başıma geldi, bir miktar tonumu aldılar. Sizin başınıza da gelmesin diye, bilgi sahibi olun diye sizlerle bilgi paylaşmak için bu videoyu çektim. Hangi cüzdanı kullandığınız önemli değil arkadaşlar. Hemen hemen hepsinde bunu yapabiliyorlar. Önemli olan TON ağı olması. Peki nasıl yapıyorlar? Şöyle Tonkeeper cüzdanımı açayım arkadaşlar. Göstereyim size. Ellerinde örnek vereyim. Size ne gönderiyorlar? NFT gönderiyorlar veya 0.001 ton gönderiyorlar. Bu cüzdanınıza geliyor direkt anında. Şöyle gönderdiğim. Buraya mesela cüzdan adresini yazıyorlar. Sizin cüzdan adresinizi yazıyorlar. Buraya yorum kısmına da işte TON coin kazandın diyor mesela, örnek vereyim şöyle. TON coin kazandın diyor. Bir tane size web sitesi linki veriyor. Toncoin.org diyelim. Var mı böyle bir site şu an bilmiyorum. Salladım bunu. Daha sonra size gönderiyorlar bunu arkadaşlar. Bu size şöyle geliyor. Hemen şöyle etkinlikten görelim. Bakın mesela 67 ton kazandın diyor. 70 ton kazandın diyor. Buna bastığımızda bu Telegram botuna yönlendiriyor. Buna bakmadım ne çıktığına. Şöyle bir web sitesi bakalım. Bakın burada 50 ton kazandın diyor. Bir NFT göndermiş size. Bastığınızda bunu kopyalıyor direkt buradan. Siz hemen ben şu web sitesine bir bakayım da tonlarımı alayım diyorsunuz. Heyecanlı heyecanlı. Şöyle bir basıyorsunuz siteye girmek için. Evet bakın geldi. Connect Wallet diyor. Cüzdana bağla diyor. Siz cüzdana bağladıktan sonra hemen paranızı çekiyor arkadaşlar. Orada bir şeyler yazmışlar. Bir sürü işlem yapmışlar. Tek işlem değil. 3-4 işlem arasında. Tabi şimdi şöyle söyleyeyim. Sizin cüzdan adresinize nereden erişiyorlar onu söyleyelim hemen. Mesela bakın bana bugün ne geldi? Bugün 5.01 ton geldi. Bu gelen ton anında bakın dikkat ettiyseniz bir dakika sürmüş, hemen bir NFT gelmiş ücretsiz olarak. Şimdi cüzdan adresimi nereden aldılar bunlar? Bunlar cüzdanımda para var nereden biliyor? Tek tek bakıyor mu, uğraşıyor mu? Hayır. Bunlar şunu takip ediyorlar. Tarayıcıyı takip ediyor. Şöyle bir açalım bunu. İşlemi. Mesela bunu açıyorum. Bakın şurada işlem dedik. TonViewer'da arkadaşlar burada son gönderilen işlemlerde çıkıyor adresimiz. Bakın burada şu şekil çıkıyor. Şöyle tıklayalım. Burada buna tıkladığımızda da bakın benim cüzdan adresimin tamamını direkt verdi. Son gelen ton, yapılan ton gönderim işlemlerini bunlar ağdan analiz ediyorlar. Program kurmuşlar bunun için. Son para gönderilen yerlere hemen bakıyorlar, hesapta para var, hemen biz bu parayı çekelim diyorlar. Siz Connect Wallet deyip şurada cüzdana bağladığınız andan itibaren cüzdanınızda ne kadar para var görebiliyorlar. Sadece ton değil, USD ton vesaire, Ethereum, Bitcoin ne varsa hepsini görüyorlar. Ve hepsini anında çekiyorlar arkadaşlar. Peki nasıl çektiler? Şöyle bir dönelim.
Benim hesabımdan da çektiler. Acemiliğimize denk geldi, bir anlık dalgınlığımıza. Çünkü Notcoin ile ilgili böyle şeyler var. Bakın şöyle işlemlerden birini. Bakalım, bakın burada 0.001 dolar gönderilmiş bana. Gördüğünüz gibi. Ben ilk önemsememiştim. Sonra bir daha geldi böyle bir şey. Bakın buradaki işlem 2.35 ton ve 0.04 ton. Yok, sadece 2.35 ton çekildi. Bir de sanki USDT vardı. Evet, 0.002 USDT. Bunu çekmişler gördüğünüz gibi. Bu da Voucher Swap Ton diye bir yerden çekmişler arkadaşlar. Böyle siz hani bedavadan coin alacağınızı sanıyorsunuz. Bana da böyle 900.000 adet Notcoin gelecek diye şey yaptım. Ona başarısız verdi. Bunlara okeyledi. Onu da başarısız vermesinin nedeni transfer fee'yi çok düşük tutmuşlar bunda. Diğerlerinde olması gerektiği gibi vermişler. Yöntemleri bu. Bu şekilde çalıyorlar. Dikkat edin. Böyle şeylere aldanmayın. Bakın burada gördüğünüz gibi buna bastım ben. Gördüğünüz gibi burada web sitesi verdi. Bakın XNATCC. Buraya girdim ben. Siteye gir, Notcoin'lerini al diyor. Ben hediye geliyor sandım. İlk kez Tonkeeper cüzdan kullanıyorum ama Tonkeeper'a özel değilmiş. Hepsinde yapıyorlar TON ağında bunu. Bakın burada da NFT gelmiş. Yani para geldiğinde gönderiyorlar arkadaşlar. Takip ediyorlar. Biz bu cüzdandaki paraları çalalım diyorlar. Olay bundan ibaret. Dikkat edin. Böyle gelen şeylerdeki linklere tıklamayın. Bu ton cüzdanımın içinde bu güvenilir demeyin. Şuraya istedikleri mesajı yazıyorlar. Bakın tekrar gösteriyorum. Yorum kısmına yazıyorlar bu mesajı. Ne isterseniz yazıp gönderebiliyorsunuz. Bunu programa bağlamışlar. Otomatik yapıyorlar. Dikkatli olalım.